Bir sonsuz rüyaya açılmış gözler, yummayın, yummayın kirpiklerini. Yummayın, yummayın kirpiklerini. Kim ondan daha çok özler hayatı? Çağırın, çağırın sevdiklerini. Çağırın, çağırın sevdiklerini. Bilmem ki adını onun kim saklar.
Sen gitmedin mi? Hep burada mıydın?
Şimdiden unutmuş
Evde öyle bekleyemedim.
onu kucaklar. Şimdiden unutmuş onu kucaklar.
Doktorla konuştum. Yoğun bakımdan ne zaman çıkar diye. Onlar da bilmiyor.
Besbelli üşütür kara topraklar.
Durumu çok mu kötü?
Yani öyle demediler.
Soymayın, soymayın
Allah'tan ümit kesilmez. Ama en kötüsüne hazırlıklı olun dediler.
soymayın, soymayın
Olmaz öyle şey. O yaşayacak.
gidiklerini.
Yılmaz yaşayacak.